Ne oldu İrfan Bey? İrfan Bey.
Gel yavrum, gel canım.
Sus yavrum. Tamam, tamam. Yeter ama ya. Kıyamam ben.
Sus yavrum. Sus bebeğim.
Nerede kaldın? Ağaç oldun.
Gel yavrum, gel güzel kızım. Şimdi gelecek ay. Gel bir tanem benim, gel. Ah bahtsız yavrum, gel canım benim. Gel yavrum. Gel kızım.
Hadi gidelim.
Tamam. Yavrum.
Gel yukarı çıkalım yavrum. Yeter artık. Yeter, göz pınarlarında yaş kalmadı be anne.
Artık ama.
Sus yavrum, sus evladım.
Tamam. Yeter. Merak etme.
Oy bebeğim.
Hadi güzel kızım.
Ah bak, bak bebeğim.
Hadi. Güzel kızım.
Ay canım benim.
Ağlamıyor değil mi?
Bak bebeğim.
Aferin benim güzel.
Gördün mü? Ağlama oğlum.
Ah,
Ağlama.
Yavrum dur. Dur. Gel biz bebek yapalım.
Aptalım.
Güzel.
Aptal.
Gel bana bebek yap.
Baba sözü dinleme.
Çocuğum.
Ben haklı çıktım. Onunla evlenmemeliydim. Uyarmıştın beni. Hafif kız demiştin. Ailemizin namusuna söz getirir demiştin. Cahildim baba. Aşk gözlerimi bağlamıştı. Dinlemedim seni. Onunla evlendim. Ama eşeklik etmişim baba. Bir kere daha dediğin çıktı baba.
Tamam kızım tamam. Aa, hadi bunu da al. Bunu da al. Aa, bu ne güzel.
Hamide! Hamide!
Hayırdır?
Hamide! Allah Allah! Nerede kaldı bu kadın ya?
Tamam kızım dur sen. Tamam tamam geliyorum.
Hamide!
Geldim.
Neredesin ya? İrfan Bey gördün mü?
Salonda değil mi?
Yo.
Şuracıkta uzanmış yatıyordu. Ne yapacaksın İrfan Bey?
Emlakçıdan aradılar. Arsaya müşteri çıkmış.
Elinde avucunda ne varsa satıyor. Bakalım buraya ne zaman sıra gelecek? Zavallı İrfan Bey yıkıldı, yıkıldı.
O şıllık karıdan kurtuldu ya.
Boşanalı on gün oldu ama on gündür ağzını bıçak açmıyor. Ruh gibi orada burada dolaşıyor.
Ne yapsın garibim? O kadının yediği naneler. Rahmetli babası karşı çıkmasına rağmen onu evine karı aldı ama Allah düşmanımızın başına vermesin.
Hı hı.
Muhlis Bey ne akıllı adammış. Ta o zaman söylediydi.
Hala aklım almıyor. Duygu Hanım niye böyle bir şey yaptı?
İnsanoğlu böyle işte. Çiğ süt emmiş. İrfan Bey görüp beğeninceye kadar neydiler ki? Bir öğün tok, bir öğün aç dururlardı.
Hı hı.
İrfan Bey'le evlenip varlığa kavuşunca ne oldum delisi oldu.
Öyle vallahi öyle. Çok haklısın Osman.
Hı, geldi.
Hadi. Hoş geldiniz beyefendiciğim. Buyurun. Buyurun efendim terliklerinizi.
Emlakçıdan aradılar.
Ölmüş.
Ne? Kim?
Duygu.
Ah!
Trafik kazasında ölmüş.
Ah, ah Duygu Hanımcığım, ah. Ah. Ah Duygu Hanım, ah. Ayşe'ye nasıl söyleyeceğiz annesinin öldüğünü?
Cenazesine gidecek misiniz?
Ayşe ağlıyor, ben bakayım. Ayşem. Ah yavrum, ah canım, Ayşem. Güzeller güzelim benim. Tamam kızım, tamam. Aa, annesi de gelecek kızımın. Gelecek kızımın annesi. Aa, aa canım.
Ayşe. Ayşe. Ayşe.
Ayşe, Ayşe, aa, Ayşe.
Baba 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 baba. Baba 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 baba. Ayşe.
Mua.
Baba baba baba.
<laughs> Canım. Ah kızım benim.
Seni seni seni. Ne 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 ne. Ne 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 ne.
Ayşe, ben seni uyutayım mı? Hadi gel uyuyalım. Hadi kızım. Hadi canım.
Osman Efendi.
Buyurun efendim.
Gelsene biraz.
Hı.
Hadi gel biz gidelim.
Söyle emlakçıya, bu evi de satılığa çıkarsın.
Nasıl efendim?
Duydun dediğimi. Bu evi de satacağım. Neyim var, neyim yoksa satılığa çıkarıyorum. Buralardan gideceğim. Belki yurt dışına, bilmiyorum. Belki de başka bir şehre. Beni anlıyor musun?
Ama efendim...
Siz de memleketinize dönersiniz. Gerekli tazminat. Hatta bir ev alacak kadar toplu bir para ayırdım size. Bu para sizi uzun zaman geçindirir.
Ya çocuk ne olacak İrfan Bey? Ya küçük Ayşe ne olacak? Çocuk esirgeme kurumuna falan vermeyi düşünmüyorsunuz herhalde.
Sizin hiç çocuğunuz olmadı değil mi Osman?
Ee, olmadı. Çok istedik ama olmadı.
Ona evladınız gibi bakacağınıza inanıyorum.
Ayşe bizim evladımız zaten.
Onu size versem koruyup kollar mısınız? Annelik babalık yapar mısınız? Benim veremeyeceğim şefkati verir misiniz?
Öteye bile geçeriz ama köyünüze dönün diyorsunuz.
Kızımı da götürün. Onu size emanet olarak veriyorum. Belki bir gün döner alırım.
Olur mu hiç öyle şey İrfan Bey? O yavruya yazık değil mi? Annesiz babasız nasıl büyüyecek?
Öldüğümü söylersiniz. Yalandan bir mezar gösterilirse inanın.
Soğudum bu hayattan Osman. Karımın ihaneti. Ah, soğudum her şeyden. Kızımı emin bir yere bırakmak istiyorum. Karın da sen de onu çok seviyorsunuz görüyorum. Onu sadece size emanet edebilirim. Kızım önce Allah'a, sonra size emanet. Emanet kızıma bakar mısınız Osman Efendi?
Hemencecik uyudu yavrum. O kadar da sevimli ki. Ne oldu?
Dede?
Ha? Ayşe, kızım benim. Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk dedeciğim.
Aa.
Kimler gelmiş kimler?
Ay, bak kim
Aa,
Ayşe.
geldi.
Ah,
babaannem.
Ah canım.
ah canım.
Niye geleceğini söylemedin kızım?
Ah canım, çok özledim çok.
Ya sürpriz yapmak istedim size.
Ah yavrum.
Ay, evimi çok özlemişim. Her köşesini. Sizi o kadar özledim ki. Canım nineciğim benim.
Hmm, canım.
Bana yok mu?
Canım dedeciğim.
Hadi bakalım.
Yolda acıkmışsındır. Bak senin için bamya yemeği yaptım.
Bu babaannen de kızım gelsin onun sevdiği yemekleri hazırlayayım diyordu. Özlemişsindir ninenin yemeklerini.
Hmm, harika olmuş.
Sensiz boğazımızdan geçmiyor.
Allah'ım, hiç ayrılmak istemiyorum buradan.
Okul ne olacak küçük hanım?
Sen okuyacaksın kızım.
Kızım, bir şey mi oldu?
Dede, okuldan harç parasını istediler. Geçen dönemde yatıramamıştım. Sonra kaldığım evin kirasına üç aydır katkı yapamıyorum. Hep arkadaşlarımın üstüne kalıyor. Ödemek için bir yerlerde çalışayım dedim ama olmuyor.
Ne kadar lazım kızım?
Size daha fazla yük olmak istemiyorum.
Evlat yük değildir. Sen bizim torunumuzsun. Kızımızsın. Ne kadar?
Şey...
Bak hadi.
Telefon.
Ne yapacağız?
Bundan sonra baltanın sapına biraz daha sıkı sarılacağız hanım.
Hı hı.
Merhaba sevgilim. Teşekkür ederim, çok iyiyim. Geldim ya. Epey oldu. Şimdi nefis yemekler yiyorum. Ninemin üstüne yoktur. Sen ne yapıyorsun? Ablanla konuştun mu?
Bu akşam konuşacağım. Şimdi nerede miyim? Yolda. Trafikte ağır ağır gidiyorum işte. Seni seviyorum canım.
Ben de seni.
Ne zaman dönüyorsun? Seni çok özledim.
Daha yeni geldim sevgilim. Biraz kalacağım burada.
Çabuk gel. Seni ablam ve eniştemle bir an evvel tanıştırmak istiyorum.
Tamam. Ablan, enişten ya beni beğenmezse? Durumumu biliyorsun.
Ben seni beğendim. Onlar benim beğendiğimi beğenirler. Çabuk gel sevgilim.
Çalışırım.
Buyur bey.
Sağ ol.
Sen de.
O gelince fakirhane şenlendi değil mi?
Hı hı.
Ne yapıyor?
Odasında ders çalışıyor galiba.
Yavrum. Okumak için çırpınıp duruyor. Şu üniversiteyi bir bitirse de.
Şurada bir yılı kaldı. Bitecek iş.
İnşallah. Nereden bulacağız? Gidene kadar Ayşe'ye para bulmamız lazım. Buluruz dedik. Nereden bulacağız?
Al şunu.
O senin kefen paran.
Olsun canım. O bizim kızımız. Başına bir şey mi geldi acaba?
Kimin?
Babasının diyorum. Kızımızın babası.
Ya bir gün gelirse? Kızımı almaya geldim derse? O emanet biliyorsun.
Kolay da almak. on beş senedir arayıp sormadı. Şimdi mi gelip götürecek? Asla olmaz.
Sus. Şimdi duyar falan da böyle şeyler bağıra bağıra konuşulur mu? Aman ha. Hem arasa bile bulamaz ki. Memleketimizden ayrılalı, buralara geleli on beş seneyi geçti. Nereden bilsin bir köye taşındığımızı?
Aman bilmesin aman. Sen gene de al bunu. Al. Camiden gelirken bir kolayına bakarsın.
İrfan? Hayatım? Neye bakıyorsun öyle?
Hiç, öyle bakınıyordum işte.
Eski resimler mi?
Hı hı. Öyle bakınıyordum işte, can sıkıntısı.
Çok mu özledin kızını?
Bazen.
İstesen bulabilirdin.
Öyle de bugünden sonra hayatını sarsmak istemiyorum. Ayrıca aradım da biliyorsun, yoklar. Nerededir kim bilir. Aslında kabahat bende. Bir iki yıl düzenli para gönderdim kızıma bakmaları için. Sonra yurt dışında telaşlarım çoktu, unutup gittim. Yıllarca arayıp sormadım. Bir kere görmeye bile gitmedim. <laughs> Ben böyle babayım işte.
Sana bir çocuk verebilseydim bu özlemim biterdi.
Hayatım lütfen açma bu konuyu. Ben şikayet ediyor muyum? Hem bizim oğlumuz var. Kayınbiraderim.
Ona oğlun gibi bakıyorsun. On yıldır hem bana hem ona. Seni babası gibi seviyor. Çok seviyor.
Ben de onu seviyorum.
İşte geldi.
Enişte, abla. Sizinle önemli bir şey konuşabilir miyim? Çok önemli.
Evet, seni dinliyoruz Berk.
Ben... Ben birini seviyorum. Çok seviyorum.
Ee?
Ayşe. Evlenmek istiyorum.
Kim bu kız?
Çok iyi biri.
Sınıfı?
Aynı sınıftayız. O da fakülte üçte, ben de.
Toplumsal sınıfını kastettim Berk'cim.
Efendim?
Sosyal statüsünü soruyorum.
Enişte önemli mi? Birbirimizi seviyoruz ya.
Berk, hayat Türk filmi değildir.
Alo? Ayşe. Sevgilim nasılsın? Seni çok özledim canım.
Aman İrfan, nasıl sorular bunlar?
Berk benim oğlum sayılır biliyorsun. Çocuğumuz olmadığı için onun vasiliğini üzerime aldım. Herhalde soru sormakta hakkım.
Çok değiştim birden.
Değişmedim hayat. Sadece kardeşini düşündüğümden. Onun geleceğini. Her taraf zengin avcısı kızlarla dolu.
Kızı görmeden nasıl böyle konuşursun?
Ya servet avcısıysa?
Ablam ve eniştem seni çok merak ediyor. Çabuk gel.
Üç gün sonra. Hı hı, tamam. Dedemle ninemle biraz daha kalmak istiyorum. Hadi görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.